Toplantı odası görüntülendiğinde default olarak görüntülenen bir toplantı odası düzeni vardır. Bu oda düzenini ekranın sağında bulunan bölmeden değiştirebileceğimiz gibi kendimize ait bir düzen oluşturabilir ya da var olan düzeni değiştirip farklı bir isimle kaydedebiliriz. Yeni düzen oluşturmak için Düzenler menüsünden Yeni Düzen Oluştur seçeneğini kullanırız. Yeni bir düzen oluştur seçeneği işaretlenir. Yeni düzen için bir ad girilir. Boş bir toplantı odası karşımıza gelir. Bu sayfayı istediğimiz şekilde dizayn edebiliriz. Bölmeler menüsünden istediğimiz paneli sayfaya yerleştirebiliriz. Şimdi kendi sayfa düzenimizi oluşturalım. Toplantı odasında panelleri taşıyarak farklı düzenler oluşturabiliriz.